Merhabalar. Bugün sizlere kliniğimde sıkça uyguladığım bir tedaviden bahsetmek istiyorum. Tek başına ya da ozon tedavisiyle kombinlemeyi çok sevdiğim alfa lipoik asit tedavisi. Nedir alfa lipoik asit? Alfa lipoik asit aslında vücudumuzda bulunan hem suda hem yağda çözünebilen antioksidan bir bileşiktir. Zaten vücudumuzda var olan, üretilen bir maddedir. Fakat zamanla ihtiyaç artarken üretimi azalan bir maddedir. İşte biz böyle durumlarda dışarıdan takviye olarak damardan ya da ağızdan alfa lipoik asit tedavisi veriyoruz. Hangi hastalara uyguluyoruz peki? Özellikle diyabet hastalığında sıkça kullandığımız bir ürün. Çünkü kan şekerinin dengelenmesinde çok önemli bir rol oynuyor. Ayrıca kilo veremeyen hastalarımızda kilo vermeyi hızlandırıyor. Özellikle kullandığımız önemli bir endikasyonda diyabetik nöropati, Alzheimer, çeşitli sinir sistemi hasarlanmalarında alfa lipoik asitin hasarları onarıcı etkisinden sıkça faydalanıyoruz. Hastalarımıza haftada bir defa olmak üzere beş kür öneriyoruz. Sonrasında hastalığına ve kişinin ihtiyacına göre oral olarak, yani ağızdan tedaviye devam ediyoruz. Daha ayrıntılı bilgi için kliniğimize bekliyoruz.